Evet arkadaşlar. Dağ dağa kavuşmaz, insan insana kavuşurmuş. Beş ay önce Serkan mıydı?
Evet hocam.
Serkan kardeşimiz. Neredendi?
Avusturya.
Avusturya'dan. Avusturya mı, Avustralya mı?
Avusturya hocam.
Avusturya. <laughs> Avusturya'dan e, Serkan kardeşimiz aramıştı. Hocam dedi böyle böyle dedi. Sınavlar falan vardı herhalde. Oralar biraz bayağı bir sıkıntılarım vardı.
Evet hocam.
Elimizden geldiğince nacizane yardımcı olmaya çalıştık. Videolar falan paylaştık. Şunu şunu uygula, bunu bunu uygula.
Aynen hocam.
Allah rızası için yaptık. Ee, biraz rahatlamalar olmuş.
Bayağı bir oldu diyeyim hocam.
He, bayağı bir oldu. Elhamdülillah çok şükür. En son dedi ki hocam ben geleceğim Türkiye'ye. Ben dedi seans almak istiyorum. Avusturya'dan geldi. Seansımızı attık. Ben bir şey söylemeyeceğim. Şu an ansızın açtım zaten kamerayı. Serkan kardeşim düşüncelerini almak istiyoruz.
Vallahi hocam iyi ki gelmişsin. Yani düşünüyordum zaten bir sınavlar geçeyim inşallah. Bir geleyim hocama bir seans şeyinde bulunayım yani Türkçem o kadar iyi değil ama
<laughs> Sorun değil, <laughs> sorun değil. Evet.
çok şükür yani seans son- sonrası kendimi çok iyi hissediyorum. Yani
Nefes almamız baya baya. Aha, bunun açıldı.
bayağı bir iyileşti. <laughs>
Sinüzit de vardı. Bu arada sinüzitlerini aldık. <clears throat> Yürek kalkması oluşmuş. E, göbek kayması yoktur asla. E, aort damarının üstten çıkan yerde mide kısmında bir su çektik. Orada baya bir şaşırdın.
Evet hocam.
Ne indi oraya dedin. E, elhamdülillah çok şükür bir iznillah. E, memnun kaldıysan ne mutlu bizlere. Rabbim
Evet hocam. Herkese tavsiye ederim yani.
Allah razı olsun. E, şu an zaten özel gelmiştin galiba, bizim için geldin buraya.
Evet hocam.
Bu akşam da gidecek. Allah yolunu açık etsin. Rabbim tüm hastalara şifalar versin. Cümleten hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.